Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir kargo için video açtım. Bu sefer kargomuz Aydın'a gidecek arkadaşlar. Aydın Söke'ye 150 TL'lik kargodan 30 tür olarak istedi. Bu hanımefendinin hiç çiçeği yok. Benim kargo videolarımı falan izlemiş. Sağ olsun, buradan teşekkür ediyorum kendisine. Kendisi çok iyi geldiğini söyledi. Ve ben de çiçek bakmaya karar verdim dedi. O yüzden sizden çiçek almak istiyorum dedi. Ben de ona böyle bir set hazırladım. Şöyle benim hep acemi olduğu için, yeni bakmaya başladığı için de benden bütün türlerin köklü olmasını istedi. Hani ölüp gitmesin dedi. Belki dedi şey yapamam dedi. Yetiştiremem dedi. O yüzden ben de bütün türleri köklü olarak koydum ona. Şöyle çok güneş balkon şu anda, gerçekten zor çekim yapıyorum yani güneşte. Aldıklarını da görmesini istiyorum. Şu benim Tacitus Silver Star olan türüm. Bunu buldum, bunu koydum. Köklü olarak şöyle de bir bebesi var. Büyük. Bu daha bir sürü bebek verecektir. Şöyle bir baldi koydum. Hiç çiçeği olmadığı için, yeni başladığı için klasik türlerden de koydum ona. Şöyle bir grab da koydum. Şöyle bir Joyce koydum. Şöyle yine büyük bir Shrek koydum. Gollum Ovata. Şöyle bir Havartiye koydum. Şöyle bir Variegata para ağacının, bakın çok güzel de renklenmiş variegatasını koydum. Şöyle yine büyük bir perforata koydum. Altında da bebekler geldi. <laughs> Onları da almadım. Öyle göndereceğim. Şöyle. Şimdi bir ayağa kalkayım, yine her yeri toprak yaptım. Dün temizlemiştim balkonumu. <laughs> Şöyle bir yine bronze koydum. Yapraklar dökülüyor. Onları da göndereceğim ona. Şöyle bir şey koydum. Ne derler? Ay, konuşamıyorum. Güneş başıma geçti galiba. <laughs> Dikenler tacı. <laughs> Şöyle bir Silver Star koymuştum daha öncesinde ama bu ufak, ona daha büyüğünü koydum. Bu ufağı ayırayım. Öncesinde koymuştum. Şöyle David'den koydum. Yine bunlar da köklü. Bakın. David.
Baksanız arkadaşlar, muz kolyesi. Şöyle bir tane köküne bakın nasıl yumru yapmış kök. Şöyle bir muz kolyesi koydum. Yine şöyle tesbihlerden koydum köklü. Şöyle yakut kolyesi koydum köklü. Şöyle yine köklü. Yunus sukulentten koydum. Bir tek çelik olarak bu var. Onda da hava kökleri var. Şöyle bir kalanşo koydum. Bunu da köklendirir. Çabuk köklenir bu. Yine bir sürü sedumlardan koydum. Köklü olarak şöyle. Hiç yok çünkü çiçeği. Şöyle şu güzel çiçek açan türden koydum. Tüylü. Bu da köklü. Yine bir bronze daha koydum. Bol bol koydum bunlardan. Şöyle bir burutta koydum. Şöyle bir profilika koydum. Şöyle örtücü bir türden koydum yine köklü. Şöyle bir para ağacı koydum. Şöyle bir falçata koydum ufak. Şöyle bir tür. Şöyle bir perle koydum. Little Gem. Yine şöyle bir perforata çeşidi koydum yine köklü. Comicstum koydum. Şu sarı güzel olan türden koydum yine böyle köklü. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir topsurun yanı koydum yine köklü. Yani herhalde 30 tür oldu. Kapattıktan sonra sayacağım. Bu videoyu da kendisi izler. Ekstra istediği bir şey varsa söyler. Aa, makinoti koymadım. Makinayı pardon. Bundan da koyacaktım. Bunu da köklü çıkarmak çok zor oluyor. Şuradan bir bakayım. Köklü çıkacak mı? Ya bu aslında çok kolay tutuyor ama. Evet çıktı vallahi. Bakın. Köklü. Makineden de koyalım. Evet. Bakın. Bunu toprağın üstüne yatırın, köklensin. Sarsın toprağın üstüne. Makineyi de koydum. Evet. Şöyle bir çekeyim tekrar. Dışarı çıkmış. <laughs> Evet arkadaşlar. Kargomuz hazır. Aydın Söke'ye gidecek. Mutluluklar götürsün evinize. Güle güle büyütün. Allah'a emanet olun. Allah sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk. Bazı şeylere dayanma ve sabır gücü. <laughs> İhtiyacınız olan ruhani ve madden ihtiyacınız olan her şeyi Allah Rabbim nasip etsin, versin hayırlısıyla inşallah. Güzel kalpli bütün insanlara. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.